Muğla dönüşümde Aydın'daki antik kentlere de uğrayarak geçmek istedim. Her zaman o rotayı kullanamıyoruz. Bu dönüşte de Milas'tan Aydın'a, Kuşadası tarafına geçip oradan Milet Antik Kenti'ne uğramayı düşünmüştüm. Burada Yatağan bölgesindeyim. Trafik fenaydı. Milas yoluna döndükten sonraki bölge burası çok güzel bir ormanlık alan. Deniz derdiniz yoksa kamp yapmak için çok güzel bir bölge burası. Sağda solda birçok boş yer var. Ve antik kente doğru giderken çok güzel bir köyün içinden geçtim. Hem yapılar eski hem her yeri beyaza boyamışlar. Çok güzel gözüküyor uzaktan. Burası da Milet Antik Kent'in girişi. Aydın ili Didim ilçesi Balat köyünde yer alan Miletos, geçmişi Cilalı Taş devrine kadar dayanmaktadır. Arkaik dönemde denizcilikte parlamış olan kent, Ege'deki suların yükselmesi, Büyük Menderes ağzının çoğu kez değişmesi ve toprakların alüvyonlarla dolması sonucu Miletos'un Ege Denizi ile irtibatı kesilmiştir. Şu anda denizden bayağı içeride kalmaktadır. Milet ismi mitolojik açıdan Apollon ile ilgilidir. Miletos, Apollo ile Minos'un kızı Akakallis'in oğludur. Akakallis babasının gazabından korunmak için oğlunu ormanda saklar. Apollo da dişi kurta onu beslemesi için emir verir. Miletus kurtlar tarafından büyütülür. Bizim Tarkan hikayesine benziyor. Daha sonra bir çobanın bulduğunu ve eve getirip büyüttüğü söylenir. Neyse, zamanla buradaki antik kenti kurduğu söyleniliyor. Yani hani şehir çok güzel, çok büyük. 5300 kişilik olarak inşa edilmiş. Daha sonra Roma döneminde 15.000 kişiye çıkartılmış. Kentin 4 büyük limanı varmış o zamanlar. Tiyatrosu zaten çok büyük. 3 katlı halk havuzu ve çeşmesi varmış mesela burada. Şu anda tam olarak bunlar anlaşılmayabiliyor ama Cidden büyük emek verilerek yapılmış yerlerden birisi. Tiyatronun bozulmadan kalmış olması beni en çok etkileyen kısımlardan biriydi. Yani hani üst kısımda bir toprak altında kalan bölge var. Yani bu bölgeyi ya da oradan taşların alındığını düşünüyorum ben etraftaki yerler için. Ama aşağıya doğru olan kısım, görüyorsunuz arka tarafımı, olduğu gibi duruyor. Olduğu gibi korunmuş. Ya bugün çok rahat bir organizasyonu burada yapabilirsiniz. Bir tiyatro gösterisini, bir şenliği bu alanda yapabilirsiniz. Cidden çok büyük. Yani stadyuma sokmak yerine böyle yerleri bu şekilde değerlendirilebilir. Zaten neden değerlendirilmiyor ben onları da anlamıyorum ama. Milet'le ilgili, Miletos'la ilgili söyleyeceğim başka bir şey kalmadı. Burası gelip görmeniz için güzel bir yer. İçerisinde mağara gibi tüneller var. İnsan bir anda kendini, evet mesela onlardan birisi şu yan taraftaki kapı. İnsan kendini onların içine girince bir anda böyle nereye çıkacağını da bilemiyorsun. Ne olacağını da bilemiyorsun. Böyle farklı bir durum oluşuyor. O yüzden yani hani böyle biraz keşif ruhunuz varsa burası sizi oldukça mutlu edecek yerlerden birisidir. Şahsen ben iyi ki dedim girmişim. Ve burada işim bitti. Artık ufak ufak hazırlanıyorum ve önce Kuşadası'na doğru, daha doğrusu Kuşadası'ndaki o yarımadaya doğru, Milli Park'a doğru sürmeye denedim. Oradan geçiş olmadığı için tekrar geriye döndüm ve İzmir'e yolculuğumu bu şekilde tamamladım. Geri kalan kısmında sizi yolculuğun o güzel kısmıyla bırakıyorum.